Ölçemediğin şeyi yönetemezsin. Ünlü yönetim bilimci Peter Drucker'ın sözüdür. Ölçmek, planlamak, strateji hepsi çok önemli tartışmasız. Fakat bazen ölçülemeyen şeyler de bizi belki en az ölçebildiklerimiz kadar güvenilir sonuçlara götürüyor olabilir mi? İşte düşünmeden düşünebilmenin gücü ile bu soruya cevap arayabiliriz. Malcolm Gladwell'in kitabı Blink bu haftaki konumuz. Geçen bölüm pazarlamayı uzunca konuştuk. Pazarlama disiplininin e, sayısız alandan faydalanıp e, araştıran, planlayan, ölçen, biçen hali akıllarda kalmıştır diye düşünüyorum. Pazarlama çerçevesinde bir karar verirken dayanak ararız. Araştırma sonuçları, derinlemesine görüşmeler, kantitatif, kalitatif, saha araştırmaları gibi acele kararları pek sevmeyiz, düşünüp taşınmak isteriz. Geliştirilecek stratejinin, alınacak kararların bir başı, sonu, anlamı, derinliği olmalıdır. Pazarlama konusunu biraz da kamu spotu gibi bir kenara park ediyorum. Bugün size düşünmeden düşünmenin gücünü anlatan Malcolm Gladwell'in Blink kitabından hareketle karar, hızlı, acele verilmiş anlık kararlar üzerine uzun düşünülen, analiz yapılan kararlar gibi konulardan bahsetmek istiyorum. Gladwell kitabında özetle bize düşünmeden karar vermenin sadece acele karar vermek olmadığını anlatıyor. Göz açıp kapayıncaya kadar geçen sürede verilen kararlar aylarca uzun analizler, rasyonel analizler yapılıp da verilen kararlar kadar değerli şeyler ortaya çıkarabilir diyor. Şimdi konuya ilgi duyanların kitabı okumasını önererek ben biraz özetlemeye çalışayım. Önce içsel bilgisayar olarak tanımladığı konuya değinmek istiyorum. Gladwell, psikolojinin yeni ve en önemli inceleme alanlarından biri olan uyumlu bilinçaltı kavramından bahsediyor. Şöyle ki, uyumlu bilinçaltı, Sigmund Freud'un tanımladığı bilinçli olarak düşünemediğimiz, bizi rahatsız eden arzularımızın, anılarımızın depolandığı karanlık ve kasvetli yer değil. Bu uyumsal bilinçaltı, uyumlu bilinçaltı insanın zihinsel işlevlerini gerçekleştirebilmesi için e, hızlı ve sessiz bir şekilde bolca bilginin depolandığı, bolca bilginin girdiği kocaman bir bilgisayar gibi. İçsel bilgisayarımız adeta.
Bilinçaltı tutumlarımızı kasten seçmeyiz, hatta farkında bile olmayabiliriz diyor. Dev bir bilgisayar olan bilinçaltımız yaşadığımız deneyimleri, karşılaştığımız insanları, öğrendiğimiz dersleri, okuduğumuz kitapları, seyrettiğimiz filmleri, her şeyi toparlayıp bütün verileri sessiz sedasız özümseyerek bir görüş fikir oluşturur. İşin kötüsü bilinçaltı tutumlarımız sahip olduğumuzu zannettiğimiz değerlere tamamen ters düşebilir diyor. Temelde acele işe şeytan karışır, dereyi görmeden paçaları sıvama, dur bir düşün gibi önermeler yaygın. Bilgi toplamayı, bir konuyu enine boyuna düşünmeyi, derinlemesine araştırmayı, uzun uzun incelemeyi bazen neredeyse kutsuyoruz. Her durumda böyle olmalı gibi düşünüyoruz. Ve sadece bilinçli olarak alınmış kararlara daha çok güven duyuyoruz. Ne kadar bilinçliyse tabii. Fakat öyle anlar var ki o anlık hükümlerimiz, ilk izlenimlerimiz diyelim, bulunduğumuz durumu daha iyi kavramamızı, anlamamızı sağlayabiliyor. Yani içsel bilgisayarımızın sesi işe yarıyor. Şimdi önce buna bir örnekle başlayalım. bin dokuz yüz seksen üç yılında Paul Getty Müzesi'ne bir sanat simsarı geliyor ve elinde milattan önce altıncı yüzyıldan kalma bir heykel olduğunu söylüyor. Ee, Kaurus, Antik Yunan heykeli. Bu heykeller genelde topraktan e, hasarlı çıkan, dünya genelinde yaklaşık iki yüz tane olduğu düşünülen heykeller ve bedeli on milyon dolar. Getty tabii ki tedbirli davranıyor ve tüm incelemeleri başlatıyor. O günün teknolojik araçlarıyla elektron mikroskobu gibi yapılacak bütün analizleri yapıp uzmanlar, incelemeler derken yaklaşık on dört aylık bir sürenin sonunda ortak karar heykelin orijinal olduğu yönünde oluyor ve Getty heykeli almayı kabul ediyor. New York Times haberi ilk sayfadan veriyor. Övgü dolu yazılar ard arda gelirken birden bir sorun olduğu hissediliyor. Bu durumu ilk fark eden İtalyan sanat tarihçisi Federico Zeri oluyor. Akabinde Metropolitan Sanat Müzesi'nden bir eski yöneticiyle konuşuyorlar. Heykel için ilk yorumu fazla taze, parasını ödemediyseniz ödemeyin, ödediyseniz de geri alın diye uyarıyor hatta. Getty Müzesi endişelenmeye başlıyor. Yunanistan'da bir sempozyum yapma ihtiyacı hissediyorlar ve sempozyumu organize ediyorlar. Heykeli paketleyip Atina'ya gönderiyorlar. Bu sefer eleştirilerin şiddeti artıyor. Ve bütün bu araştırmaların sonunda bilgileri tekrar toparlayıp, tekrar gözden geçirip, uzmanlarla tekrar tekrar görüştüklerinde aslında heykelin bin dokuz yüz seksenlerin başında Roma'daki bir taklitçinin atölyesinden çıkma olduğu anlaşılıyor.
Bugün milattan önce beş yüz otuzlu yıllar günümüzde yapılmış taklit ya da replika gibi bir açıklamayla hala sergilenmeye devam ediyor bu arada. Bunca araştırmaya rağmen on dört aylık bir süreç, uzmanlar saliseler içinde doğru analizi yapmışlardı. Kısa sürede doğru veri. Peki bu nasıl olmuştu? Gladwell diyor ki bu uzmanlar, e, ölçüp biçmeden sadece ilk bakışta fark ettikleri şeyi göz önünde bulundurdular, dikkate aldılar. E, kitapta ince dilimler teorisi diye bir teoriden bahsediyor. Yani ani bir karar veya tahminde bulunurken bilinçaltımız önemsiz bütün ayrıntıyı bırakıp önemli olana odaklanır. Burada da benzer bir durumun gerçekleştiğini söylüyor. Bir diğer tarafı da bu heykelin gerçek olma ihtimali genç bir müze olan Getty'yi içgüdülerine karşı kör etmiş gibi görünüyor. Görünen o ki gerçek olmasını çok istemişler. Gelelim diğer tarafa. Yani içsel bilgisayarın hatası olan durumlara. Bu kısa süreli bakış, kısa süreli karar her zaman güvenemeyeceğimiz bir durum. Bize bazen ihanet edebiliyor. Her an veya her durumda gerçekliğin deşifresini çok şeffaf yapamayabiliyor. Baştan savabilir, dalgın olabilir, aciz bir durumda olabilir, yanılabilir, hata yapabilir. Manhattan'da seyyar satıcılık yapan bir genç, gece yarısı evinin önünde soluklanırken içinde sivil polislerin olduğu bir araç sokaktan geçiyor ve genci fark edip e, bir dakika bu genç adam burada ne yapıyor diye bakıyorlar. Polislerden biri hırsız olma ihtimalinden endişe duyuyor, diğeri ise bir süre önce bölgedeki bir suçluya benzettiği birine benzetiyor. Polisler araçla binanın önüne doğru yaklaşırken aslında çocuğun gitmemiş olmasına da şaşırıyorlar. Biri arabadan iniyor ve rozetini göstererek polis biraz konuşabilir miyiz diye bağırıyor. Sonradan kekeme olduğunu öğreneceğimiz genç cevap vermiyor, daha doğrusu veremiyor. Dahası polislerin sivil olmaları da genci endişelendiriyor. Biraz hızlanıp binaya girmek için hamle yapıyor. Polisler ellerini göster diye arkasından bağırıyorlar. Bu sefer genç iyice telaşlanıyor. Binaya girmek için yan dönüyor. Polisler sözünü dinletemeyince daha çok sinirleniyorlar. Cebinden çıkarmaya çalıştığı şeyin silah olduğunu düşünerek ateş etmeye başlıyorlar. Kurşunlar birbirine karışıyor. Polislerden biri arkadaşının yerde yattığını görünce vurulduğunu zannediyor ve bütün şarjörü çocuğun üzerine boşaltıyor.
Biten silah seslerinin sonunda yerde ne yazık ki hayatını kaybetmiş genç, yanında polisler ve çocuğun elinde tuttuğu şeyin aslında cüzdan olduğunu görüyorlar. Polisler birinci dereceden adam öldürme ve ikinci derece cinayetten duruşmaya çıkarılıyorlar. Basına da yansıyan bir dava, devamı kitapta. Şimdi e, yanılmışlardı, genç suçsuzdu. Baskı altında, özellikle de hayatımızın tehlikede olduğu bir durum söz konusu olduğunda zihnimiz algılarımızın boyutunu ve çeşidini tamamen sınırlandırıyor. Yani ses, hafıza, sorumluluk duygusu gibi birçok melekeleri feda ederek adeta önümüzdeki tehdidin üzerine yoğunlaşıyor. Bu tehdit algısı artarsa ve strese verilen tepki aşırıya kaçarsa kalp atışının yükselmesiyle birlikte baskı altındaki uyarılar vücudu o kadar çok bilgi kaynağını kapatmaya zorluyor ki artık işe yaramaz hale geliyor. Ve bir aşamadan sonra beceriler kaybolmaya, yok olmaya başlıyor. Ön, ön beyin şalterlerini indiriyor, orta beyin ön beyni ele geçiriyor. Davranış aşırı saldırganlaşıyor. Vücut fizyolojik kontrolü de gereksiz görüyor bir anlamda. Bu durum bizi çaresiz bırakıyor. İşte telefonu bulamıyoruz, numaraları hatırlamıyoruz, tuşlara basamıyoruz, elimiz tutmuyor. Aşırı uyarılma zihin körlüğü yaratıyor. Ve zaman kısaysa en basit içgüdüsel tepkileri vermeye başlıyoruz. İşin özü, beyin geçici olarak otistik oluyor. E, ve inanmasak, tasvip etmesek bile şablonlarımız ve ön yargılarımız her şeyi yönlendirmeye başlıyor. Bilinçaltımıza yerleşmiş ön yargılar veya basma kalıp inançlar diyelim, ani kararlarımızın e, bir anlamda temizliğini gölgeleyebiliyor. Buradaki örnekte bu ön yargılar nedeniyle bir suçlu zannedilerek trajik bir şekilde vurulan genç, bu anlık yargıların olumsuz sonuçlarından birine örnek ne yazık ki. Kitapta bu e, çok fazla örnek ve çözümler var. Bir tane çok kısa hikayeden daha bahsetmek istiyorum. Klasik müzik dünyasında kadınların erkekler kadar başarılı olmayacağı inancı üzerinden bir örnek veriyor. İyi enstrüman çalamayacakları düşünülüyor kadınların. Amerika'da seçmelerin nasıl yapıldığına da çok da fazla dikkat edilmediği dönemde genelde erkeklerin daha başarılı olduğu kanaati yaygın. İşte kadınlar yeterince güçlü değiller, elleri küçük, akciğerleri aynı derecede performans gösteremez, dudak yapıları farklı vesaire vesaire gibi birçok sebeple.
Zaman içinde orkestra müzisyenlerinin organize olarak bir sendika kurmaları, seçmelerin daha resmi hale gelmesi, jürinin e, kendi arasında konuşmasının yasaklanması, isimlerin isim yerine numaralar verilmesi, numaralarla davet edilmeleri, komite ve seçmeye katılan kişiler arasına <laughs> bence bu çok önemli bir paravan yerleştirilmesi gibi bir takım düzenlemelerle e, en iyi orkestralardaki kadın sayısı beş katına çıkmış. Şunun farkına varılmış, saf ve güçlü ilk izlenim olarak kabul edilen şey aslında lekeli. Çok bitik görünen biri çok iyi çalabiliyor ya da daha güçlü imaj yaratan biri aslında kötü performans gösteriyor. Vardıkları sonuç şu: tek doğru yol kulaklarınızla ve kalbinizle dinlemek, diğer etkileyicilerden arınmış bir şekilde. Bu arınma kısmı önemli. Ee, hızlı anlamlandırmalarımıza karşı yeterince dikkatli değiliz. İlk izlenimlerimizin neden kaynaklandığını veya ne anlama geldiklerini bilmiyoruz. O yüzden bizi hataya düşürebiliyorlar. Getty'deki heykel örneğine geri dönersek, hızlı anlamlandırmalarımız da tabii ki kıymetli. Müzisyen seçimi örneğindeki gibi farkına varıp ortamı kontrol edebilirsek, anlık kararlarımızı da kontrol edebiliriz demektir. Daha doğrusu anlamlandırmalarımızı. Peki bu iki durum arasında ne yapacağız? İçgüdüsel tepkilerimiz neredeyse sürekli olarak çevremizde gelişen her tür duyguyu, hissi, durumu, konuyu, ilginçlikleri, her şeyi takip etmeye çalışırken sonuç olarak biz ne zaman içgüdülerimize güvenmeliyiz ve ne zaman onlardan uzak durmalıyız? Bu sorunun cevabı için üç önerisi var Malcolm'un. Bir, ortamı değiştirebilirsek kararımızı da değiştirebiliriz. Daha doğrusu sarihleştirebiliriz. Müzisyen seçimindeki paravan gibi pratik çözümlerle ortam değişikliği ve düzenlemesi. Böylece e, muhakeme tazelenmesi olabilir. Hani tebdili mekanda ferahlık vardır der ya eskiler. Ve kazananları kaybedenlerden ayıran da bu muhakeme diyor. İki, içsel bilgisayara temiz veri girmek, ona iyi bakmak, zaman zaman temizlemek, güncellemek, ön yargılardan uzak nitelikli bilgi ve deneyim biriktiren bir içerik olmasına çalışmak. İlk iki saniyede doğruyu bilme yeteneği birkaç talihlinin elinde değil, hepimiz besleyip geliştirebiliriz diyor. Yani tepkilerin kontrol edilebilir olduğunu, nasıl kendimize tutarlı ve incelikli düşünmeyi öğretebilirsek, bunu da kitapta uzun uzun anlatmış, daha iyi anlık hüküm vermek için de kendimize eğitebiliriz.
Burada Daniel Kahneman'ın Hızlı ve Yavaş Düşünme kitabını da not olarak bırakayım. Belki bir bölümde onun sohbetini yaparız. E, ve üç, karar verirken her vakada bilinçaltı ile bilinçli analizin doğru karışımını bulmaya çalışmak. En iyi bilinçli müzakere ile içgüdüsel hükmün nasıl birleştirileceğini bulma hali. Doğru karar vermenin anahtarı bilgi değil, anlamadadır. İlkinin içinde yüzdüğümüz halde ikincisinde hala çaresiz durumdayız. Haklı. Etraf iletişim araçlarından <laughs> geçilmiyor ama. Bir de not, içgüdüsel karar verme sürecinin gerçek tabiatını anlayabilirsek, bulundukları şartlar yüzünden doğru muhakeme yapıp doğru yargıya varamayanlara karşı da bağışlayıcı oluruz. Her şeyi bilirsen her şeyi affedersin diye bir cümle vardı. Sanki şimdi kimin diye hiç hatırlamıyorum. Bana onu hatırlattı. Pazarlamayla başladık, iletişimle tamamlayalım. Karar verirken ve özellikle iletişim kurarken içsel bilgisayarların önemi ve ön yargıların rolünü Blink bize farklı bakış açılarıyla anlatıyor. Bunlar hayatın içinde küçük büyük yaşadığımız anlar. Biraz daha farkındalık kazanmak şüphesiz ki iletişim becerilerimizi geliştirir. İletişim niteliğimizi yükseltir. Tekrar konuşacağız bu konuları. Ne demiştik? Hayatımız iletişim. Kalın sağlıcakla.